Herkese merhaba. Moda ve kostüm tarihinde bugün bin dokuz yüz kırklardayız. bin dokuz yüz kırktan bin dokuz yüz elliye kadar olan süreci inceleyeceğiz. bin dokuz yüz kırk. bin dokuz yüz kırklar savaş ve yokluk dolayısıyla modada durgunluk döneminin başladığı yıllardır. bin dokuz yüz kırk ikideki petrol krizi bisiklet modasını ortaya çıkarmıştır. Bisiklete binerken giymek için kadınlar pantolon etekler kullanmışlardır. Bob stil. Bob stil bin dokuz yüz kırklı yıllara damga vuran züppece giyim tarzını ve bu giyim tarzını benimseyen tipleri karşılayan kelimedir. Erkekler arasında abartılmış biçimde geniş vatkalı omuzları, kocaman ipek mendili, dar paçalı pantolonu ve kalın tabanlı ayakkabısıyla tamamlanan bir figür olarak değerlendirilebilir. bin dokuz yüz kırk evde bulunan artık kumaşlar birleştirilerek giysiler oluşturulmuştur. Etekler kumaş israfını azaltmak için kısaltılmış, kadınlar yalın ve gösterişsiz şekillere bürünmüşlerdir. Halk kampanyalar sayesinde eski eşyalarını elden geçirmeye ve eskileri yeniden kullanmaya teşvik edilmiştir. bin dokuz yüz kırk Yalçın Say. Ünlü erkek terzisi Yalçın Say dönemden bir anısını şöyle anlatmaktadır. Babam eskiyen ceketini terziye götürdü, götürürdü. Eğer giysinin yalnızca yakası değişecekse bu evde anneler tarafından yapılırdı. Ama ceketse terziye götürülerek ters yüz ettirilirdi. Erkek ceketlerinin sol tarafındaki mendil cebi kapalı tutularak ters yüz işleminden sağ tarafta problem yapılmaması sağlanıyor. Problem çıkmasını, çıkmamasını sağlıyordu. bin dokuz yüz kırklar üniforma tarzı kıyafetler günlük hayatın her alanında ve gece giysisi olarak kullanılmıştır. İnsanlar savaştan etkilenmişler ve savaş hayatlarının bir parçası olmuş. Savaş öncesi modanın çok zevksiz olduğu kabul edilmiş, kadınlar savaşın etkisiyle daha sade stili tercih etmişlerdir. Navy denizci modası. Lacivert beyaz, kırmızı çizgili desenli donanma giyimi savaşın getirdiği üniforma hayranlığı sonucunda bin dokuz yüz otuzlarda olduğu gibi günlük hayatta da sıklıkla kullanılmıştır. New Look akımı bin dokuz yüz kırk yedi yılında estetik güzellikle ustalığı birleştirebilen modacı Dior, giyimde yeni bir hava New Look yaratır. Bu yıllarda Dior zarif ve kadınca bir silüet çizmektedir. Düşük omuzlar, ince bir bel, bileklere kadar uzanan bol etekler, yüksek topuklar ve yana eğik küçük şapkalar bu modanın özellikleridir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.